Zombie Apocalypse.
Bu
Hani ne çıkacak acaba hani silah parçalasak, anladın mı?
Ya at denize amına koyayım.
Ha.
Bunu şey yapalım. Oy. Amına koyayım, ne yapıyorum ben? Araba çekmeye.
Var mı bir şey?
Yok. <laughs> Benim bir an şey kafa gitti.
Trafik polisi Naci amına koyayım.
Simülasyon değil yalnız, bu gerçek bir rehine operasyonu var burada.
Tamam. Şimdi dediğimi yap bakalım. Şuraya git bağırarak.
Başkomiserim izin var mı rehinenin durumunu öğrenmem için?
Biz varız içeride.
Saat 15.30'da Kepenkler inecek şimdi.
öğrendik ama tabii öğrenebilirsin.
Teşekkürler.
Arkadaşlar doktor bir rehine ile iletişime geçecek. Bir saniye müsaade edin.
Nasıl bir iletişim?
Rehine herhangi bir sağlık bir sorunun var mı?
Erşan?
Doktor nerede?
Burada, burada, burada.
<laughs> Trivago hoş geldin.
He doktor bey.
Salak oğul salak.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kutsi sen gel Kutsi'cim.
Allah için söyleyin.
Doğru zamanda boşluğa bas. Ananı sikeyim, nasıl yapacağım? Oh! Kanka çok zor. Ah! Ananı sikeyim. Dur, oğlum dur ben bir... <laughs> Kanka ben ilki için demiştim onu. Ben o kadar hızlı o geleceğini bilmiyorum.
Ya çok kafam karıştı. Ne yapıyorlar?
Oha Vakuer ne yapıyorsun?
Kafam karıştı.
Çüş.
Bizim araç biraz hasarlı başkomiserim. Victor 2 bilginiz olsun.
10.04.
Yam yam mısınız lan siz? Ben de geleyim mi yemeğe? Ben de geleyim mi? Oğlum soyguncu musunuz ya?
Tabii rehine karşılığında bir akşam yemeği neden olmasın?
Allah kahretsin. Beraber mi?
Oya komiserim.
Oğlum karar verin lan biriniz sadece.
Tamam.
Ne anlamı kalacak?
Şöyle yapıyoruz.
O zaman birbirinizi vurun, ne diyeyim?
Tamam bir dakika durun. Ben bunu çözeceğim. Ben bunu çözeceğim.
Avradını sikerim senin.
Hayır hayır.
Oğlum manyak mısınız lan?
Sakin ol.
Lan tamam, hepinizi karaya götüreceğim. Hepinizi karaya götüreceğim.
Hayır.
Manyak mısınız ya?
Hayır tamam, sakin ol.
Nasıl bir ortama düştük?
Tamam tamam.
Ben vazgeçtim. Ben dışarı çıkmak istiyorum.
Tamam tamam ya. Aa.
Tamam, güvenli çıkış mı?
Güvenli çıkış.
Yok yok, gerek yok desteğe.
Desteğe gerek yok gerek. Ben çıkayım, ben gidiyorum ya.
Bunlar polis değil lan. Bunlar polis değil amına koyayım.
Evet. Ah göt amına koydum lan.
Bir de korna çalıyor ya. Ne oldu gördün mü?
Evet. Cabbar
Hocam sen kadınlardan mı hoşlanıyorsun, erkeklerden mi hoşlanıyorsun?
Küfür ettiysen okey. Ben biseksüelim hayatım, ikisi de.
He, yani ben senin ağzına verdiğim zaman dön arkanı sıra bende mi diyeceksin?
Aynen. Annene sor nasıl oluyormuş işlem.
Peki anladım.
Bende tik var da böyle şeyler olunca.
Tik mi var? Nasıl bir tik?
Annene soktum kuponu Ali Çetinkaya. Böyle şey, böyle bel altına gelince bir anneye falan kayıyorum.
Evet farkındayım da yapamayacağın işleri genelde insanlar ağzından düşürmezmiş.
Evet.
Tek miydi?
Tek.
Siktir be.
Kamudaydı lan o zaman o abi. Araç parçalama kamu değil mi?
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi
hadi hadi hadi arabalara.
Arabalara araba çocukları çağır, uyandırın, popalıyı getirin.
Arabalara arabalara.
Senin ben ananı sikeyim, hangi koltuğa oturacağını otur şey yaptın amına koyayım.
Müzik vereceğim ya, anasını telefon çalıyor. Ben efendim çok acayip mevzular, SWAT ekibi peşimizde, yurt dışına kaçıyoruz. Çok fena bir mevzuya girdik. Ondan sonra bu şey varmış. Emniyet Amir Müdürü'nün kızı varmış. Onu kaçırdık yanlışlıkla derken oradan mevzular patladı. SWAT ekibi falan peşimizde. Havaalanına gittik şimdi. Sahte pasaportlardan şeye kaçıyoruz.
Senegal'e.
Bağcılar'a.
Emniyet Amiri Kahraman Karayın'da bir araçta iner misiniz lütfen?
Hiç emniyet amirine benzemiyorsun.
Şu anda sivil olarak hayatıma devam ediyorum ve bu yaptığınızın bir suç olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani ben size şey yapacağım. Görmezden geleceğim. Arabadan inip yolunuza devam edin lütfen.
Tamam, görmezden gelebilirsiniz.
10.80 durumu.
Olumsuz, gerek yok.
Edim 2. Son anons anlaşılmadı. Tekrar eder misiniz?
Başkomiserim gelin mi yardıma? Bak her gece yeminler içiyorum, size bir şey olursa dayanamam.
Edim 2'ye çağrı düşmedik.
10.04.
Bu hafta sizce MasterChef'te kim elenir?
Umarım Serhat gider.
Serhat eleme potasında değil, gerizekalı.
Ben onu yazacağım.
Arkadaşlar telsiz.
Evet.
Pardon başkomiserim. Bir an açık kalmış.
Kusura bakmayın Sayın Bakan.
Bir maskeyi çıkartabilir miyiz?
Çıkar da donla gözükmesin diye
Etiket olmasın diye tak.
Ha. Şeydi. İsmini vermek istemeyen izleyici.
Arabam nerede lan?
Seninki göründü, bizimki mi görünsün illa?
Oo.
Size dedi sayın Nicholas.
Bu Ne dedi?
Size dedi diyorum. Sarı dedi ya.
Ha.
Yani ben sarışınsa. Yürü oğlum, sen de yürümeyi bilmiyor musun? Efendim Nicholas Aranski!
Ananın amı. Yok öyle olmaz amına koyayım. Ne bu, suikast girişimi mi? Kimsin lan sen? Çıkar lan maskeni. Kim amına koyayım bu ya?
Sizin adamlarınız mı?
Kafamıza helikopter attılar amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Sikerim ya.
Ama diyorum var ya suikast.
Suikast amına koyayım.
Devlet memuruna cinayet girişimi de.
Yılmaz abi. Abi.
Eyvah eyvah. İyi misin abi?
Lan lan lan.
Anasını avradını s**eyim böyle motoru.
İyi misin abi?
Kahretsin ya.
<laughs> Ne oluyor?
Evet bana doluyor bu abi. <laughs> Bu bana doluyor.
Alsana al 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 bunu motorcunu abi.
Bana doluyor biliyor musun bu? Ben geçen de aynı şekilde uçtum böyle.
Bu şeytan
<laughs> Evet.
Anasını sikeyim. Dikkat edin oğlum, düşerseniz.
Evet yavaş yavaş.
Efendim.
Merhaba. Güzel kızlar DM demişsiniz de ondan dolayı aradım sizi yani.
Kimdiniz?
Adım Keriman.
Keriman diye kız mı olur amına koyayım?
Kahraman lan ben Naci, ne yapıyorsun?
<laughs> İyidir abi senden. Bu nasıl numara amına koyayım? Eskort numarası gibi. 577 31 32.
<laughs> Nasıl ama özel yaptırttım bu sefer.
<laughs> Abi bunda bir bokluk var yani.
Nacim dur, ben şimdi dereye yüzeceğim. Ararım seni birazdan yine. Haydi.
Tamam haydi görüşürüz.
Kimin o? Soyalım mı gelince?
<laughs> Soyak amına koyayım. Tabanca var mı sende? Lan tabanca var mı?
2200 falan vardı.
Eyvallah, iyi parçalamışsın. Kolay gelsin.
Eyvallah size de. Amını sikim, araç yok.
Tamam, oradaki mi?
Ha?
Olursa bildiniz mi? Her gün yeni bir bilgi amına koyayım. Ne yapacaksınız artık bu bilgiyle? Şizofren öyle konu açarsınız abi belki. Kız arkadaşınız olur, flörtünüz olur. Ananı sikim öldüm. Calculated. Flörtünüz olur, kız arkadaşınız olur. Şizofreni tanıyor musun? Şizofrenin kullandığı şampuan neden şoldursun?
Aa, burada ne oluyor?
Ben anlamadım artık.
Vallahi ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Susma.
Oğlum biz bu asfaltları...
Sıra sana gelecek.
Susma. Sus.
Oğlum manyak mısın?
Sıra sana gelecek. Susma.
Allah. Yolları kullanın, asfaltları kullanın, asfaltları.
Gitme bir yere. Ananı sikeyim.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Amına koyacağım bak öyle şey.
Böyle yani.
Sen bir dakika Aydın kime dedin Aydın?
Aydın işte.
Ciğerimsin lanet olası adım Aiden, Aiden.
Tamam oğlum ben ne diyorum Aydın.
Aydan mı?
Aydın babandır.
Babamın adını niye söylüyorsun amına? Senin adın Aydın değil.
Hayır adamım Aiden. Aiden ismim.
Amına koyayım ben yanlış annem Aydın işte.
Bak. E
E I Dın.
I Dın. Birleştir.
Aydın.
Ya yeter be. Lanet herif. İyi misin?
Çok iyiyim ya sen.
Hay ananı avradını
ya. <laughs> Ya ağzını sikeyim. Gel gel. Ama <laughs> ya oğlum. Bok var, araba kırdı oraya ya. Bu araba patlayacak. Ne koyacağım ha. Lan Can.
Çok kötü, çok kötü.
Onda bandaj yok.
Eczane yok oğlum.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum kontrollere çok yabancıyım lan.
Adam yerin içine girdi amına.
Dur dur, easy easy.
Şu arabayı bir yaptıralım ya.
Yaptıralım.
Market 200 bin dolar. Büyük ihtimal alamayacağım marketi ya.
Vay amına koyayım be.
Nasıl lan? Nasıl lan?
Yapabilirim.
Yılmaz.
Efendim?
Üstündeki sivit olmasa fark edilmezsin ha. Arasında. Aynen.
Lan sen bir de bana bak bana.
Anana bak.
Sen anana bak lan.
Gülemedim.
Cici kuş cici kuş deyince tam olsun.
Öyle oynanır mı? Deniz?
Aa, yerinden bile oynamıyor. Demir gibi kadın ha.
Hakikaten ha. Çekmeye çalış bakayım bir. Hadi.
Olmuyor.
Hayda.
Bırak bırak kızdı galiba.
Oha. Oha ne oluyor?
O ne lan?
Bence biz hiç dokunmayalım.
Bence dokunmayalım. Patlamasın sonra.
Tamam, sakin olun. Sakin sakin. Şimdi gözlerinizi kapatın. Ben aç deyince açın.
Ani bir hareket yapmayalım. Sakın sakın onu yapma, hayatını sikerim. Gittim.
30-22 konuşuyor.
Angutlar, dallamalar, dangalaklar kovalasın anamı sene.
Siksin mi sonra? Siksin mi sonra ananı Angutlar?
Sikerim seni amına koydum, yeter lan, yeter amına koyayım. 11 binin sikerim amına.
Son 10 saniye, 10 saniye kaldı.
Bir tur daha.
Son 10 saniye.
Var ya, oklar
Ben orospu çocuğuyum de. Ben orospu çocuğuyum de. Ben orospu çocuğuyum.
Ben orospu çocuğuyum tamam.
Noktayı koydum. Adam hak etti böyle. Gönderiyorum.
Yolla.
45. Ulan.
Ne gidiyor lan Jester?
Atlayabilir.
Ananı avradım. Ya ama ben bu kadar şanssız mıyım ya? Ben bu kadar şanssız mıyım ya? Ben bu kadar mı? Yani bak iki oldu, anasını avradını sikerim.
604. Araca bin, araca bin. Araçta dur.
No ne aman. Aa indi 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 indi.
Ne oldu, ne oldu? Kaçıyor, kaçıyor.
Bu kaçtı amına koyayım.
Bakayım.
Ne oldu buna amına koyayım?
Tamam, kart lazım. Kart lazım.
Maymuncuk var bende, bakayım.
Maymuncuk bir şey değil. Kart alıp gelmemiz lazım. Abi sen bin araca.
Gelin.
Biz de bir kart alıp.
Bu orospu çocuğu 200 IQ.
Erşin abi şablon mu polis mi? Polisi damar aydır.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hayır hayır hayır. Hayır. Aa! Durmuyor. <laughs> Ay çok yakındı.
Flash flash flash. EDRP 1-0'da Baron lakabıyla bilinen Erşan Kuneri sokaklarda dilenirken görüldü. Bum bum bum.
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor.
Bayağı iyi bu arada, çok iyi.
İyi, güzel.
Benim 250 dolarım vardı, 3188 dolarım var amına.
Aynen, sen bu iyi araba parçaladı, ondan dolayı ben dandik araba parçaladım bayağı.
O zaman kırmızı otoparkta ne kadar araba varsa.
Evet evet. Başlayalım abi. Bir baktınız mı sonra ne kadar geldi dediğine?
Sen nasıl suyun içinde konuşuyorsun amına koyayım ya?
Şey ya. <laughs> Boru çıkardım yanlışlıkla yukarıya.
<laughs>
Bu arada şey abi geldi.